Abi sonunda geldim evime ya. Vallahi sonunda geldim. Şöyle bir kapatayım kapıyı. Sonunda. Şimdi burada bir hemen eşyalarımdan şuradan silahımı alayım. İşime de gittim. Hayvanlarımı avladım. Şimdi geriye kalan tek şey biraz etrafı dolaşmak. Sonunda geldim oğlum bir yere ya. Dur bakayım. Assassin's Creed. Ora ne lan? Bir dakika abi. İsmet etiketimi görmemesi lazım içeride biri varsa. Şunu at. Adam içeride.
O sesler ne?
Kardeş sen hayırdır benim dünyamda ne yapıyorsun burada?
O Aa, abi ben satış yapıyordum ya.
Oğlum burası benim dünyam lan. Ne yapıyorsun burada sen?
Abi satış yapıyordum. Burası senin dünyan değil ki.
Sen nasıl girdin benim dünyama lan?
Herkes var burada.
Nasıl girdin oğlum buraya?
Burası çevrim içi bir sunucu. Herkes gelebiliyor.
Çevrim içi bir sunucu değil lan burası. Burayı ben oluşturdum oğlum.
Abi sıkma, daha yeni yaptırdım burayı.
Bir şey olmaz. Sen nasıl geldin buraya onu söyle.
Minecraft sitesinde dolaşıyordum. Böyle bir sunucu gördüm. Girdim ben de.
Kim verdi lan bunu IP adresini sana? Tamam sıkıntı yok. Ama sen nasıl, ne ara kasıldın bu kadar? Bilgisayar mı? Bir dakika bir dakika. Normal bir bilgisayar. İyi sen burada dükkan açmışsın galiba. Güzel dükkan.
Evet. Ama abi silah indirsen iyi olur.
Tamam hadi indirdim. Yani ne yapıyorsun sen burada?
E abi kurabiyem var, ekmeğim var, etim var, elmam var.
Bakayım neler kazanmışsın. Oo, bayağı iyi kazanıyorsun he. Kimler geliyor lan buraya?
Köylüler
Ah, tamam ben de bir an gerçek oyuncular sandım. Bir dakika gerçek oyuncu geliyor mu onların arasında?
gelen var.
Kim lan onlar?
İsimlerini bilmiyorum. Hiç tanışmadım.
Bekle burada geliyorum.
Abi
Kim lan onlar? Efendim ne oldu?
ister misin? Ekmeğim var, etim var, elmam var.
Ha yok kardeş ben sana yedek getiririm. Bu arada iyi dükkan açmışsın. Senin dükkanına bir hayırlı olsun getiririm. Bende çok fazla malzeme var. Ben sana getiririm biraz bir şeyler. Hadi ben kaçtım.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Kim var lan buralarda? Oğlum bak. Kim varsa buralarda onun kafasına bu silahı dayayıp silahın dipçiyle onun beynini ortadan ikiye patlatmazsam benim adım da Hasan değil lan. Bir saat sonra. Oğlum bir tane bile bir yer bulamadım abi ya. Bir saattir arıyorum. Bari şu çocuğun yerine geri döneyim. Silahı indireyim bari de.
Abi ne oldu abi?
Geldim geldim.
Birilerini öldürdüm.
Yok kimseyi bulamadım. Sıkıntı yok ama. Senin kalacak bir yerin var mı?
Yok abi ben burada yatıyorum.
Burada mı yatıyorsun? Bir dakika ben bir geliyorum. Arkadaşlar sizce bu adamı evime alsam mı? Al diyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Alma diyenler de yazsın. Bak şu an yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar geldi. Çoğunuz al diyor abi. Kardeş benim evde kalabilirsin sen. Senin adın neydi bu arada?
Abi benim adım Efe.
Efe mi? Tanıştığıma memnun oldum. Gelebilirsin. Akşamları benim evde kalabilirsin. Sana şöyle koordinatları da vereyim ben. Aldın mı kardeşim koordinatları?
Aldım aldım.
Tamam. Gelebilirsin istediğin zaman evime. İstersen bir gel evime. Yer hazırlayayım ben.
Bekle abi şu dükkanı kilitleyeyim de.
Kitle kitle. Ben de şuradan biraz sana akşam yemeği yapmak için bekle biraz.
Tamam abi gidebiliriz.
Malzeme toplayalım gel.
Abi bende yiyecek vardı ya.
Abi ne yaptın?
Beynini dağıttım.
Abi bende biftek vardı ya.
Tamam, bir şey olmaz. Gel. Aha, yemekler orada. Hem de kaç tane var. Al bunu. Abi mermi bitmiş, bir dakika. Sen de gel. Tamam, bu da gitti. Mermim kalmadı. Neyse evden alırım mermi. Kardeşim gel gel.
Abi şuradan kömür alsana ya.
Yok, kazmam yok kardeşim, olsa alırdım. Bak benim ev şurada, gel gidelim. Hemen evime gidelim, gel koş. Yeni bulduğum kişiyle eve giderken çok fazla şüphe sahibi olmuştum. Acaba bu kişi bir düşman mıydı yoksa dost muydu? Kardeşim bak burası benim evim. Adın neydi bu arada?
Abi burası benim Efe'ydi abi.
Evet burası. Ha tamam. Kardeşim işte burası benim evim.
Çok güzelmiş abi.
Akşam oluyor zaten. Ben hemen sana bir yatak malzemesi bulup geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi kardeşim, ben geliyorum. Sen burada istediğini yapabilirsin. Bilgisayarlarımı da kurcalayabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Yani istediğini yapabilirsin. Ben geliyorum. Şunu keselim. Bunu da keselim. Bunu da kestim. Tamam. Efe hemen evin yakında varmış bu arada. Sana Efe diyebilirim değil mi? Rahatsız olmuyorsun.
Evet.
Tamam, hemen sana bir yatak yapalım.
Daha sonra.
Bende de odun kalmamış ya. Bir dakika, hemen biraz odun alıp geliyorum. Bunu yiyelim. Hem gece oldu, gece oldu. Tamam, koş koş koş. Geldim Efe, geldim. Yatağını yaptım sana. Şöyle koyayım. Burada uyuyabilirsin. Uyurken düşünmüştüm ki acaba Efe iyi biri mi? Günaydın, günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın abi.
Nasılsın kardeşim? Sana hemen bir kahvaltı hazırlayayım ben şurada. Hemen.
Abi bende yumurta vardı ya. Yumurta yapabiliriz.
Yok bekle, ben sana tavuk yapayım, bekle. Ben sana tavuk pişireyim şöyle.
Abi bende biftek var ya.
Boş ver, ben sana tavuk yapayım. Sen biftek yeme, onlar soğumuştur şimdi. Hemen tavuğumu pişireyim. Şöyle buyur kardeşim, sana tavuğunu vereyim. Bu tavuğu yiyebilirsin sabah kahvaltısı olarak. Bu sabah düşünmüştüm ki acaba Efe'ye yardım etmekle haklı mıydım? Nasıldı kardeşim?
Ay abi iyiydi ya.
Dur ben de yiyeyim. Bayağı güzeldi bu arada. Ben de acıkmışım gerçekten. Şurada da koyun etlerimi pişireyim kalan. Kardeşim daha ister misin tavuk? İstersen var.
Yok abi ya ben doydum.
Tamam.
Ben sana daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Ben gideyim dükkanıma.
Yok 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 yok. Hiç gitme, hiç gitme.
Dükkanı açacağım.
Sıkıntı yok.
Dükkanı açacağım abi. Biraz müşteri gelsin.
Tamam bekle. Ben hemen geliyorum. Şu küreği hemen alayım. Şurada kardeşin evine yol yapalım. Kapını açık unutmuşsun Efe'cim.
Açık kalsın abi ya. Müşteriler görsün içeriye.
Tamam. Ben şuradan benim eve doğru yol yapıyorum.
Ve evet, sonunda yol bitti.
Bayağı bir yolu çekmişsin.
Çektik. Vallahi çektik yolu. Çiçeği de koyayım.
Abi şuralar biraz kalmış ya. Gel şunları da yap bari.
Ya oralar şey yapamıyorum. Minecraft'ın bir şey yapacak bir şey yok. Bunlar çime dönünce ben yaparım bunları. Nasıl yolu beğendin mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Buradan artık istediğin gibi evime hiçbir şekilde yön algını kaybetmeden gelebilirsin. Daha doğrusu senin evine.
Eyvallah abi. Ben şimdi dükkana gideyim tekrardan.
Tamam.
Ben bayağı para kazandım.
Tamam. İstiyorsan gel. Köyümüzü genişletelim.
Akşam
Artık burası köy gibi oluyor.
fark etmez sana.
Efe bir dakika.
Abi aşağıdan niye zombi sesleri geliyor?
Bu burada dur dur girme girme bir dakika bekle bekle bekle. Tek alacağım, bekle. İster misin?
Yok abi, bende var.
Kardeşim bu olaya bizim bakmamız gerekiyor. Bu burada daha önce var mıydı sence?
Ben yoktu abi, ben hiç hatırlamıyorum.
Bekle, önden ben gireceğim.
Şimdi ben dükkan açarken birisi geldi bana böyle silah falan verdi. Şunu verdi bana.
Bakayım.
Bunu verdi.
Tamam. Sıkıntı yok. Mermisi var mı?
Var var, bir sürü mermi de verdi.
Tamam. 3 2 1. Aa! Oğlum sonunda hepsini indirdik lan. Ölüyordum. Bayağı gitti değil mi canın? Şunu al. Yukarı çıkalım, al bunu. Gel. Sen kır altımdakileri. Ya kim inşa etmiş abicim burayı ya? Şunun şarjörünü değiştirelim. Tamam. Baltamı falan çalmış bu zombiler benim ya. Baltam falan gitti. Neyse öldürdüm hepsini. Sonunda öldürdük hepsini. Vallahi öldüler. Çok sinirim bozuldu şu an. Her şeyi öldüresim var etraftaki. Her şeyi hem de her şeyi. Şöyle kıralım, yardım edelim Efe'ye ya. Gel Efe gel gel.
Oh be, sonunda kurtuldum.
Bu tuzağı sen mi kurdun lan?
Ya ben niye kurayım?
Doğruyu söyle, sen mi kurdun?
Sen niye bana vuruyorsun?
Oğlum ben sana ev verdim. Ben sana her şeyi yaptım. Sen bana neden ateş ettin daha demin?
Sen bana ateş ettin diye.
Niye? Sen mi kurdun söyle. Efelok sen mi yaptın, doğruyu söyle abi.
Yok, ben yapmadım. Gerçekten.
Tamam. Özür dilerim ateş ettiğim için.
Bir şey olmaz.
Sen de bana ateş ettin ama sen de özür dile.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok. Sizce Efelog'a doğru mu davranmıştım yoksa yanlış mı? Şurayı da kırmak istiyorum artık. Kazma yapıp kıralım burayı yakında. Şunu da yiyelim. Çok acıktım. Bugün de yine çok aksiyonlu bir gündü ya.
Ben de bir kendime sandık yapmaya gideyim ya.
Ben sana vereyim.
Yok ya, ben yaparım.
Peki.
Abi ya o çok yoruldum.
Efe, sana güvenebilir miyim?
Efendim. Bence güvenebilirsin.
Bir şey soracağım. Sen daha önce hayatında hiç roket gördün mü?
Yo.
Roket yapacağız Efe.